Para ne arar bende Necati?
Evet baba, ben de PlayStation 5 çok isterim.
Kırma çocuğu. Al hadi bir tane PlayStation 5.
Saçmalamayı kes Necati. Kendin istiyorsun çocuğu bahane ediyorsun.
Susun çocuklar. İşte Harun Bey'in sahne konuşması başlıyor.
Ha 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 teşekkürler teşekkürler. Alkışa gerek yok. Ben Kumpir'in amcası Harun. Elektronik cihazları canlandırdım ve onlara hayat verdim. İşte bu yanımdaki akıllı robotumun özelliklerini duyunca çok şaşıracaksınız. Akıllı robotum devlerle konuşup onları bir evcil hayvan gibi eğitebiliyor.
Dostum, bu akıllı robot bir harika.
Neyse sunumumuza yarın devam edeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Brookhaven mahallesindeki depomuzda bazı işlerimiz var biz gidiyoruz.
Baba, Necati abi, siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz?
Şakir, ben iki tane orta boy pizza sipariş edip yesek mi diye düşünüyorum.
Hayır Necati abi, ben diyorum ki bu Harun denen adamın deposuna gidip onunla tanışalım. Ne dersiniz?
Aferin be Şakir. Kedi olalı bir fare tuttun.
Baba, ben kedi değilim. Canan kedi, unuttun mu?
Ee, doğru diyorsun oğlum. Neyse hadi arabaya atlayıp robotların mucidi Harun'un deposuna gidelim.
Acaba Harun abi nasıl birisi? Onunla tanışmak için sabırsızlanıyorum.
Şakir, yolda giderken size biraz rap şarkısı söylememe ne dersiniz?
Aman Necati sakın söyleme.
Necati abi ben söylemeni çok isterim. Hadi söyle, ben dinlerim.
Tamam o zaman Şakir'cim, seni kırmayacağım şarkıya başlıyorum.
Şimdi ise rap giriyor. Çocuk olmak harika diyor. Büyükler bedelerinden patates. Patates, patates, patates. Dürür atlı karınca muhteşem. Hemen gidip bineceğim. What biri what biri hup biri hup biri cup biri cup biri hup. Saçlarım hep rasta. Kuzenim var pasta. Huppa.
Yeter Necati iyi. Bir susun artık. Kulaklarım patladı.
Baba işte bilim insanı Harun Bey'in evine geldik. Sizce direkt kapıyı çalıp girsek mi?
Kapıyı çalıp girersek belki adam mirket gibi bizi içeriye almaz. Bence gizlice camdan bakalım.
Bence de camdan içeriye gizlice bakmak daha mantıklı.
Şakir oğlum bu camdan bir şey gözükmez burası ön cam. Böyle depolarda her zaman binanın arka tarafındaki camlar içeriği gösterir. Hadi gelin merdivenle oraya çıkıp içeriye bakacağız.
Baba valla bu işi biliyorsun. Hadi merdiveni koyup cama çıkalım.
Vay canına! Orada neler olduğunu görüyor musunuz?
Ha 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 ha. Aferin sana benim akıllı robotum. Bu uyandırdığımız kötü dev sayesinde Brookhaven şehrini ele geçireceğiz. Şimdi Brookhaven polis merkezine gideceğiz ve orayı kapatacağız.
Emrinize amadeyim efendim. Hadi gidelim ve bu harika şehri ele geçirelim. Ha ha ha.
Olamaz baba. Necati abi. Şu olanları görüyor musunuz? Harun ve robotu uyandırdıkları dev ile şehrimizi ele geçirecek.
Oğlum biz muhteşem dedektifleriz. Bunun olmasına asla izin vermeyeceğiz.
Haklısın Remzi. Biz muhteşem dedektifleriz. Hadi eve gidip Peyami dededen onun askerlik zamanlarından sakladığı silahlarını ödünç alalım.
Hadi arkadaşlar, biz Necati, Remzi ve Şakir'sek bu şehri o kötü adam Harun ve adamlarına vermeyiz. Kurtarılacak bir mahallemiz var.
Aslan oğlum benim. Seninle gurur duyuyorum. Böyle çalışkan bir çocuk olmaya devam edersen belki seni de muhteşem dedektiflerin arasına alırım.
Gerçekten bunu çok isterim baba.
Arkadaşlar bu arada bu videoda videoya like atıp yorumlara oyundaki ismini yazan bir arkadaşımıza tam 300 Robux vereceğiz.
Umarım Peyami babam o silahları halen saklıyordur. Yoksa o kötü adamları durduramayız.
İşte geldik baba. Hadi gelin eve giriyoruz. Gelsene Necati abi.
Tamam Şakir geldim.
Hey Peyami baba, gençlik yıllarından sakladığın silahlarına ihtiyacımız var. Onları bize verir misin?
Ne oldu Remzi? Neden silahlarıma ihtiyacınız var?
Baba, şu Harun denen adamı şeytani planlar yaparken gördük ve her şeye kulak misafiri olduk. Brookhaven şehrini ele geçirmek için polis karakoluna gidiyorlar. Onları durdurmalıyız.
Vay kerata vay. Hadi gelin çocuklar silahlarım üst katta sizi oraya götüreyim.
Yaşa Peyami dede. Çok teşekkürler.
Dostum bu siyahlar çok havalı.
Baba bu silahlar bizim olsun mu? Biz bu silahları çok sevdik.
Asla olmaz. Remzi o silahların birinin bile başına bir şey gelirse işinizi bitiririm. Hadi gidin ve şehrimizi kurtarın.
Tamam baba kızmana gerek yok. Muhteşem dedektifler ileri!
Ha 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 ha! Kötü dev hadi polis karakoluna giriyoruz. Burayı ele geçirdikten sonra kimse bize karşı koyamayacak. Hey sen polis, çabuk ellerini kaldır ve teslim ol. Seni hapse atacağız. Artık buranın sahibi biziz.
Durun sakin olun, ateş etmeyin. Tamam ne diyorsanız yapacağım.
Aferin polis. Hadi düş önüme yürü bakalım. Sen hapisteyken bizi durduracak kimse kalmayacak. Ha ha ha.
Umarım birileri gelip size bu yaptığınız kötülüğün hesabını sorar. Kötü adamlardan nefret ediyorum.
Muhteşem dedektifler geliyor. Kötüleri durdurmaya geliyoruz.
Saldırın baba saldırın. Sizi durdurmaya geldik kötü adamlar.
Muhteşem dedektifler geldi. Hay!
Siz de nereden çıktınız be?
Senin kötü planlarını biliyoruz Harun. Seni durdurmaya geldik. Al bakalım bunu al al al.
Kötü dev saldır onlara. İşlerini bitir.
Biz devden çok daha güçlüyüz. İşte devin işini bitirdik. Şimdi sıra sizde. Kaçmayın gelin buraya.
Olamaz bu çocuklar. Her şeye burunlarını soktular ve harika planımızı mahvettiler.
Yaşasın Harun'un işini de bitirdik.
Olamaz. Sanırım ben de bu savaşı kaybediyorum.
Hey Necati abi kalksana yerden. Yaralanmadığını biliyoruz. Bizi kandırmaya çalışma Necati abi. Hadi kalk. Necati abi.
Şakir oğlum yoksa Necati gerçekten vurulmuş olmasın.
Ho ho ho! Şaka yaptım çocuklar.
Necati abi böyle şaka mı olur? Neyse en azından onları yendik. Başardık onları yendik.
Necati'cim bu güzel günün şerefine senden sadece bugünlük bize hepimiz için Kral Şakir ekibi olarak bize bir şarkı söyler misin?
Vay canına baba. Bunu senden duymak çok güzel.
Tamam Remzi, işte başlıyorum. Bu şarkı hepimiz için.
En iyi çizgi film Kral Necati en komik kim ki? Kral Necati en muhteşemi Kral Necati Kral Necati Kral Necati Öyle bir çizgi film ki herkes Necati. Büyüğü de küçüğü de şişman zayıfı Necati. Bakkalı kasabı trafik polisi Necati. Bundan daha güzel bir şey olabile bile bilemez Necati. En iyi çizgi film Kral Necati en komik kim ki? Kral Necati en muhteşemi Kral Necati, Kral Necati, Kral Necati. Öyle bir meşhur ki herkes imza peşinde. Peşinde. Ondan daha iyisi yok çizgi film işinde. Bir şey de Necati ne olur bize bir şey de. Bir şey de. Çok karizmasın ne olur bize bir şey de. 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 Bir şey de.
Kral Şakir Devler Uyandı sinemalarda.